Herkese merhaba arkadaşlar, Dostum Ata kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Special Force Group iki ama farklı bir haritada oyuna başlıyoruz. Buradan bunu seçiyorum ve başlatıyorum. Zorlu bir mücadeleye tanıklık etmiş olacağız. Şunu seçip başlıyoruz. Ben ilk öncelikle şey seçeceğim. Bunu seçiyorum. Bunu alıyorum. Ve saldırıya başlıyorum. Allah! Oha oha! <laughs> Hiç ölmeden beş kişiyi on saniyede öldürdüm. altıncı kişi de öldü. Ama benim ilk öncelikle bir can almam gerekiyor, yoksa öleceğim. Başka bir şey, başka birisini öldürmem çok zor. Anam işte öldüm yani. Neyse devam edelim. Ama yani bayağı iyiydi. beş bin beş yüz. O zaman hemen geçelim. Şeyimizi alalım. Güzel ve güçlü silahlar, güçlü silahlar bunlar. Şimdi herkes yukarı çıkacağını bildiğimden hop yukarıdan ateşlemeye başladım bile. Yukarıdan yakınlaşmayalım çok, çünkü yakından çok hasar verebiliyorlar. Bunlar yine de çok fazla olmasına rağmen öldürüyorum ama bir kısmını öldürüyorum, sonra ölüyorum. Çünkü o kadar da iyi değil. Evet. Elbette arkamdan ya önümden ya da önümden, arkamdan, sağımdan, solumdan sürekli öldürüyorlar. Ama en azından birkaç kişiyi öldürebiliyorum. Ama yani yine de zor. Yapacak bir şey yok. Bu haritadan sonra yeni bir bir harita daha deneyeceğim. Ve size de göstermiş olacağım. Ee, şimdilik yine aynı silahı seçmeyelim. Ve şunu seçelim. Sonra e, ona bunu alalım. Belki çok fazla kişi olunca saldırırız diye bunu da aldım. Şimdi evet. Şunları öldürelim. Heh. Tamam, temiz iş. Temiz iş dedim de biraz kirlendi. Temiz işimiz kirlendi. Öldü. Pis teröristler, pis. Pis teröristlerin işini bitiriyorum. Yok, bitiremiyorum. Nerede lan bu pis teröristler? Nereden vurdu? Ya altı üstü bir tane sıkacaksın. Ondan başaramıyorsun. Heh. Arkadaşlar, bir canla yaşadığıma şu bir canla yaşadığıma şükredin diyecektim ki öldüm. Na na na. Neyse bu alalım. Tek bu. Bıtık.
Pırr. Lan ben nasıl ölüyorum? Hayda, nasıl öldüm ben öyle? Daha yeni havalı öldüm. Neyse arkadaşlar, bu haritayı değiştirelim. <laughs> Çok sevmedim. Yeni harita olsa da. Evet arkadaşlar, garip bir haritaya daha geldik. Bu, bu haritayı ben de denemedim. O yüzden beraber deneyeceğiz ve nasıl bir silahın burada iyi olacağını görmüş olacağız. Ben şu anlık bilmediğim için bu haritayı sallıyorum. Kendime göre harcayıp aldım. Bir bakalım. Hmm, zorlu ve büyük bir haritaya benziyor. Hatta öyle değil, öyle bir harita. Öyle demem gerek yok. Benziyor değil, öyle bir harita. Ama yine de güzel, büyük bir haritaları severim. Buradan atlıyoruz. Şuradan çıktığımızda buradan çıkıyoruz. Sonra da şuradan ulaştığımızda tamam, bu da öldü. Garip bir haritaya benziyor. Şuradan şuraya atlayabilir miyim derken teröristlerin üstüne atlamam çok normal değil. Arkadaşım bakabilir misin? <laughs> Bakabilir misin demene gerek yoktu bence. Hay Allah'ım yarabbim ya. Niye öldüm ben? Hmm. Neyse tamam, yine de altı bin paramız var. Bence güzel bir paramız olduğunu eminim. Bunu alalım. Ha, bunu aldım. Bak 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 bak. Ölürsün böyle. Ben de oraya bir çıkayım. Ben de oraya bir çıkayım. Ben de oraya bir çıkayım. Tekrarlama resmen. Bu ne ya? Hayır, nasıl buldun? Hack misin sen ya? Hacker mısın? Bu ne? Nereden buldun sen? İçinden mi geçtin? Cidden içinden mi geçtin? İçinden geçtiğine inanamıyorum. Neyse tamam, bir tane daha yapalım. Sonra videomuzu yavaştan bitirelim. Bugünlük kısa bir video olsun. Çünkü bayağı böyle kısa bir video yapacağım bugün. Hop, şunu alalım. Bak yine vurursanız şaşmayacağım bu sefer. Ah be, vurmadılar. Ama vururlar yine bunlar, vururlar. O kadar da kolay, zorluğu kolay yaptım. Bunlar sanki uzman yaptım. Uzman olsa daha doğ, doğduğum, doğduğumdan bir saniye sonra ölecekmişim. O kadar. Yani kolay bile bu kadar zorsa uzmanı düşünemiyorum. Ve düşünmek de istemiyorum. Şunları da bitirelim. Gerçi o kadar da zor değil ama anında öldürme şansları yüksek.
Ve diye artık bu ama benim şey sıkıntım haritayı ezberlemem lazım. Ezberlediğim zaman da nerede olduklarını, nerede doğduklarını bilebilirim. Mesela burayı tam bilmiyorum. Burayı tam analiz edip bilmiyorum. O yüzden burada ölmem normal gibi görünüyor. Ve bizim kaleye sızmışlar, benim hala bir haberim yok. Ama yine de öldürdüm. Dört kişi dört. Nerede bunlar? Burada. Ee, nerede nerede? Ya ama sıkıldım ben de böyle. Sıkıldım demeseydim keşke. Heh, öldürdüm. Ha, bu da öldü. Şimdi benim şuradan nasıl inme, nasıl çıkabilirim? Heh, zıpladım şu. Zıplamasaydım. Neyse arkadaşlar, videomuza like atıp abone olmayı unutmayınız. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Umarım güzel bir video olmuştu. Kısa bir video yaptım bu sefer.